Merhaba. Fenerbahçe taraftarları, sarı lacivertli laciler ilgili ilk elden haberleri kaçırmak istemiyorsanız abone olun, artık Fenerbahçe'den bilgiler içeren videoları her zaman paylaşıyoruz. Fenerbahçe'de beklenmedik ayrılık transferi böyle açıklandı. Transfer çalışmalarına devam eden Fenerbahçe'de hızlı bir gelişme yaşanıyor. İngiliz basını, koyu sarı lacivertli yıldızın takımdan ayrılacağını duyurdu. Detaylar burada. Fenerbahçe'de hızlı transfer gelişmeleri yaşanıyor. Ara transfer döneminde lacivertli takımda önemli transferlerin yaşanması bekleniyor. Yönetim, sezon boyunca üretken olamayan bazı isimlere veda etme kararı aldı. Fenerbahçe yöneticileri, seçilen oyuncularla ilgili olarak teknik direktör İsmail Kartal ile sürekli iletişim halindeydi. Bu sezon Fenerbahçe'de pek forma şansı bulamayan Yıldız için bu anlamda büyük bir gelişme yaşandı. Konuyla ilgili haber İngiliz basınında yer aldı. D72 Kodan Aspor.com.tr editörü Kubilay Açıkgün'ün derlediği habere göre Joshua King, Fenerbahçe'den ayrılmaya hazırlanıyor. 31 yaşındaki futbolcunun bu ay sarı lacivertli takımdan ayrılacağı bildirildi. Merhaba Norveçli Yıldız'ın takımdan ayrılacağını duyurdu. Fenerbahçe, İngiltere Şampiyonası'ndaki takımlardan birine gidecek. 1.87 boyundaki hücum oyuncusunun güncel piyasa değeri 3.5 milyon euro olarak belirlendi.